Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göstereceğim model yelek modeli. Ben bunu başladım işlemek için. Şöyle yakından göstereyim. Modelimizi başlamaya geçelim şimdi. Alize marka ip kullanacağım. Alt sırasını balık sırtı yaparak tabanını kuracağım. Tabanını kurmak için 4 zincir çektim. İlk yaptığım zincirin içine üstüne almadan batırdım, bir defa da çektim. 3 zincir çektim burada. Yaptığım deliğin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 trabzan, 3 zincir çektim. Aynı deliğe tekrar 3 trabzan daha yapacağım. 2 3 tane yaptım. 3 zincir çekip geriye dönüyorum. Deliğin içine tekrar 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan daha yapıyorum burada. Tekrar 3 zincir çekerek geri dönüyorum. Tepedeki deliğe aynı şekilde 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan şeklinde devam edip 3 zincir çekerek geriye dönüyorum. Bu şekilde alt kısmını tamamlayacağız arkadaşlar. 3 zincir çektim. Üzerine alaraktan tekrar bu deliğin içine 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar 3 trabzan daha yaptım.
Şimdi burada 4 zincir çekiyorum. Diğer deliğin içine bir sık iğne batırdım. 4 zincir daha. Diğer deliğe atlayacağım buraya. Şu fıstıkları yapacağım arkadaşlar. 3 tane fıstık. Bu deliğin içine dolduracağım. 1 2 3 4 5 defa tığımı doladım. Tek seferde çektim. Kapattım. Araya 3 tane zincir. Tekrar aynı deliğe bir daha yapacağım fıstığı. 1 2 3 4 5 defa dolayıp bir defa da çektim. 3 zincir. Aynı yere tekrar 1 2 3 4 5 defa doladım. Bir defa da çektim. Kapatıp 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Sonraki deliğe bir sık iğne batırdım. 4 zincir daha. Diğer deliğe atlayacağım burada. Yine fıstık işlemi yapacağım burada. 3 tane. 2, 3 4 5 defa tığın başını alıp bir defa da çektim. Kapattım. 2 3 zincir çekip tekrar aynı yere 1 2 3 4 5 tane dolgumu yaptım. Bir defa da çekip kapattım. 3 zincir çekiyorum yine. Aynı yere tekrar 2 3 5 defa tığın başını doladıktan sonra bir defa da çektim, kapattım. 3 tane fıstığı da burada yaptıktan sonra 4 zincir çekiyorum. Sonraki deliğe bir sık iğne batırdım. 4 zincir daha diğer deliğe atlıyorum. Burada 3 tane trabzan yapıyorum kenar kısmında. Kenar kısımlarına balık sırtı yapılıyor arkadaşlar. Kenara düşen yerlere. Kenar kısımları balık sırtı.
2 tane yaptım dolgumu. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 3, 3 zincir daha çektim. Dönüyorum. Yine bu deliğin içine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan daha dolduruyorum. 3 tane doldurdum. 2, 3, 4. Burada 5 zincir çektim. Tığın başını alıp iki fıstığın arasındaki çektiğim 3 zincirin içine 5 tane trabzan dolduracağım burada. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan doldurdum. 3 zincir çekiyorum. Sonraki iki fıstığın arasındaki deliğe atlayıp 5 trabzan burada da dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5 trabzanımı da burada doldurdum arkadaşlar. Araya 5 zincir, tığın başını dolayıp sonraki iki fıstığın arasına tekrar 5 tane trabzan dolduruyorum. 3, 4, 5 trabzan doldurdum. 3 zincir çektim. Sonraki deliğin içine, iki fıstığın arasındaki deliğin içine 5 trabzan daha dolduruyorum. 5 tane doldurdum. 5 zincir çektim. Diğer deliğe atlıyorum burada. 1, 2, 3 trabzanımı yaptım. 3 zincir, 1, 3 trabzan daha. 3 zincir çekerek geriye dönüyorum. Tekrar bunun içine 3 trabzan, 3 zincir, aynı yere 3 trabzan daha dolduruyorum. 3, Şimdi burada 4 zincir çekiyorum. Zincirin içine alttan boşluktan tığımı çıkarttım. Bir sık iğne yaptım. 4 zincir daha çektim. Şu iki tane beşli dolduğum arasına tekrar fıstık yapacağım. 2 3 4 5 defa tığın başını kaldırıp doladım. Bir defa da çekiyorum. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar 3 4 5. Bir sıra fıstık işlemiyle, bir sıra dolguyla arkadaşlar. Model iki sıradan oluşuyor. İki tane fıstığımı yaptım. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 1 2 3 4 5 defa tığıma doladım. Bir defa da çektim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Zincirin altından boşluktan bir sık iğne. Kapattım. 1 2 3 4 zincir daha. Tekrar fıstık yapacağım. 1 2 3 4 5 defa doluyorum. Bir defa da çekip kapatıyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4 5 defa doladım. Bir defa da çektim. Kapattım. 2 3 zincir. 2 3 4 5. Bir defa da çekiyorum, kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Zincirin altından boşluktan tığımı geçirip sık iğne yaparak kapatıyorum. 2 3 4 zincir daha. Tekrar buraya balık sırtı yapacağız arkadaşlar. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan şeklinde. Model bu şekilde ilerliyor arkadaşlar.